Bazen öyle anlar gelir ki, sabrın son damlası da tükenir. Gözlerinden yaş akar ama kalbin susar. İşte tam o anlarda Allah der ki, ben kulumun sabrını bilirim. Onun kalbinde hangi acının kıvrandığını da bilirim. Hiçbir gözyaşı boşuna değildir. Her damlası bir duadır, bir yakarıştır, bir teslimiyettir. Senin gizli sabrın, Rabbin katında görünürdür. Belki insanlar seni anlamadı ama Allah hep yanındaydı. Gözyaşlarını şahit kıldı, dualarını kaydetti, sabrını mükafatla mühürleyecek. Çünkü O, sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Bugün kalbini tut ve de ki, Allah'ım, her yaşımı sabırla, her sabrımı rahmetle taçlandır.